Evlat imtihanını sadece biz değil, Hazreti Adem'den başlamış son peygambere kadar aleyhimusselam peygamberler çocuklarıyla imtihan edilmişler. Kimi çile çekmiş, kimi de çok hayırlı evlatlara sahip olmuş. Hazreti Adem babamızın Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçmese de kıssaları geçen iki çocuğundan Kabil, Habil'in katili olmuş. Aradan çok uzun zaman geçmeden Hazreti Nuh, Cenab-ı Hakk'ın emriyle Hud suresi ayet kırk bir. Bismillah. وَقَالَ ارْكَبُوا ف۪يهَا بِسْمِ اللّٰهِ مَجْرَيْهَا وَمُرْسَاهَا. Nuh dedi ki, veya Cenab-ı Hak buyurdu zamire göre, gemiye binin Allah'ın adıyla. Nuh Aleyhisselam diyor, gemiye binin diyor, size gemi yaptım, birazdan tufan kopacak, kurtuluş gemisine binin diyor. İnne Rabbi legafurur rahim. Rabbim çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir buyuruyor Nuh Aleyhisselam. Daha sonra birkaç ayet sonra وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ وَكَانَ ف۪ي مَعْزِلٍ يَا بُنَيَّ ارْكَبْ مَعَنَا وَلَا تَكُنْ مَعَ الْكَافِرِينَ. Hazreti Nuh'un oğlu bir kenara çekilmiş ama gemiye binmek istemiyor. Nuh Aleyhisselam oğluna diyor ki ya buneyye, bakın hitaba bak, yavrum, evladım, oğulcağızım, gel gemiye bin. İrkeb ma'na, gemiye bin. Ve la tekun ma'al kafirin, kafirlerle beraber olma. Gel kurtuluş gemisine bin, iman edenlerin arasında safında yerini al diyor. Bu kıssayı hepiniz biliyorsunuz, detaylı olarak anlatmayacağım ama kale, Hazreti Nuh'un inkarcı oğlu diyor ki seavi ila cebelin. Baba diyor, sen benim için endişe etme. Ben dağa çıkarım. Yasimuni minel ma, beni sudan korur. Allah'ın suyundan beni dağ korur diyor. Hazreti Nuh diyor ki evladım aklını başına topla. Kale la asimel yevme min emrillahi illa men rahim. Bugün Allah'ın esirgedikleri, merhamet ettikleri dışında hiçbir korunan, kurtuluşa eren olmayacak evladım, gel gemiye bin diyor. Ama Hazreti Nuh'un oğlu, peygamber oğlu Gemiye binmeyi reddediyor derken وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُ, ikisinin arasına dağ gibi dalgalar giriveriyor. فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ, boğulanlardan ve helak edilenlerden oluyor. Bakın, bir imtihan değil mi bu? Hazreti Nuh Aleyhisselam oğluna söz geçiremiyor. Daha doğrusu babası peygamber bile olsa eğer çocuğu istemiyorsa hidayete ermiyor. Müslüman olmuyor. Onun için diyorum ki işimiz şu zamanda zor. Teknolojinin, WhatsApp'ların, internet sosyal ağlarının hepimizi tüm benliğimizle kuşattığı şu iletişim çağında çocuklarımızı camiye getirebilmek, Allah'ı öğretebilmek, Kur'an'ı onlara okutabilmek gerçekten büyük bir marifet, büyük bir beceri gerektiriyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la alakalı ayetlere baktığımızda Mevlamız Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı İbrahim Aleyhisselam'ı öyle bir hayırlı evlat olarak vermiş ki, diyor ki evladım rüyamda bana bir emir verildi, senin boğazladığımı görüyorum. Baba diyor if'al ma tu'mer, Allah sana ne emrediyorsa yap diyor. Ben sana tam olarak teslim olmuşum diyor. Yani kurban edilmeyi kabul eden bir evlat örneği de Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.